Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ كَانَ ف۪ي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْأَلْبَابِ. Sadakallahul azim.
Leyse min ehlik, senin ailenden değildir. Bugünkü dersimiz değerli arkadaşlar ibretlik. Her şey ibretlik de bugünkü biraz daha da can yakıcı bir ibret. Ve nâdâ Nuhun rabbehu ayet-i kerime ile başladı, konuya girdi. Biliyorsunuz Hazreti Nuh kendisiyle beraber iman edenlerle gemiye binerken oğlunu çağırmıştı. Gel iman et ki gemiye alayım demişti. Fakat o ben giderim, yüksek bir yere sığınırım, su bana ulaşmaz dedi. Hazreti Nuh ne kadar uyardıysa çocuk gitti ve en sonunda da araya bir dalga girdi, çocuk boğuldu. Ve nâdâ Nuhun rabbehu, Nuh da Rabbine dua etti. Fekale dedi, inne ibni min ehli, Ya Rabbi oğlum da benim ailemin bir ferdi. Ve inne va'dekel hakku, senin verdiğin sözler de gerçekleşir, haktır. Sen bana söz vermiştin, aileni kurtaracağım. Ve ente ahkemul hakimin, sen hükmedenlerin en hakimisin. Hükmü en sağlam ve en yerinde zatsın. Hazreti Nuh böyle dedi de velakinnallâhe, fakat Allahu Teala la yanzuru ilel ensabi, Allah neseplere bakmaz. Bel yanzuru ilel a'mali, yani kimin oğlu olduğunuza bakmaz, yaptığınız işe bakar, nesebinize bakmaz, amelinize, nasıl bir davranış içinde olduğunuza bakar. Bir, vallahu la yenfe'u şefaate fil müşrikine, Allah la yakbelu, kabul etmiyor. Eşşefaate, aracılık, fil müşrikine, müşrikler hakkında. Yani siz müşrik biri hakkında Allah nezdinde aracılık yaparsanız dahi Allah bunu kabul etmez. Ve leysel müşriku min ehlin nebiyyi, müşrik nebinin yani peygamberin ailesinden değildir. Ve in kâne ibnehu, her ne kadar onun oğlu olsa bile. Ve in vav haliye, in öyle bile gibi ise bile. Ve in kâne ibnehu, velev ki onun oğlu olsa bile ailesinden sayılmıyor. Fenebbehallahu Nuhan ala zâlike. Fe bundan dolayı nebbehe uyardı. Allahu Allah Nuhan Hazreti Nuh'u ala zalike bu mevzuda. Ve kâle dedi ya Nuhu ey Nuh innehu leyse min ehlike, o senin ailenden değildir. İnnehu amelun gayru salih, O ameli gayri salihtir. İşe yaramayan bir amel sahibidir. Fela ameli kötü yani. Davranışı kötü. Fela tes'elni aslında. Fela tes'el isteme. Ne benden. Sual isteme. Ma leyse leke bihi ilmun. Senin onunla ilmin yani bilgin olmadığı meseleyi benden isteme. Senin bu konuda çok fazla bilgin yok. Yani haşa Hazreti Nuh'tan değil de mesela biz kendi aramızda ne deriz? Bu seni aşar. Sen bu konuda bilemezsin. Bilmediğin konularda çok da fazla devreye girme yani. İnni e'izuke. Bunlar hepsi ayet-i kerime. Ben sana nasihat ediyorum. En tekune minel cahilin. Cahillerden olmaman noktasında. Sana nasihat ediyorum ki cahillerden olma. Cahillerin davranışı gibi davranma. Bayağı sevgili kulu Hazreti Nuh'u biraz ton olarak vurgulu bir tonla Rabbimiz uyarmış. Çünkü mesele iman ve küfür meselesi. Ve tenebbehe Nuhun, Nuh da uyandı bu meseleye. Nebbehe uyardı. Tenebbehe onun neticesi yani uyandı. Ve tâbe ilallahi ve Allah'a tevbe etti. Özür diledi. Ve kâle dedi. Rabbi, ey Rabbim, inni e'ûzu bike, ben sana sığınırım. En es'eleke mâ leyse li bihi ilmun. Benim ilmimin olmadığı meseleleri, şeyleri senden istemem. İstemekten yani sana istemekten sana sığınırım. Beni koru. Bu gibi durumlara düşmekten beni koru. Bu çok evet. Ve illa burada arkadaşlar meşhur illa değil burada. Bu in bir in var eğer. Tamam mı? Eğer. İn la'dır aslında. Eğer ne ve illa tağfirli. Eğer beni mağfiret etmezsen, beni affetmezsen, günahımı setretmezsen ve terhamni, bana rahmetinle muamelede bulunmazsan, ekun minel hasirin, hasirlerden olurum. Hasir, hasire zarar etti. Hüsran, zarar etme. Ben zarar edenlerden olurum. Evet, evet. Böylece bu çocuk faslı da böyle kapandı. Önemli bir ders. Ba'det tufan. Tufandan sonra, bu büyük olaydan sonra ne oldu? Hayat nasıl gelişti? Velemme Lemma'yı biliriz değil mi? Genelde iki fiil ister değil mi? Sonra ne olur? İki fiili birbirine bağlar. İki olayı. وَلَمَّا كَانَ مَا أَرَادَهُ اللّٰهُ Allah'ın murat buyurduğu gerçekleşince, kâne bizim böyle kâne fiili nakıs var ya, isim haber ister falan, o değil. Buradaki kâne tam bir fiil. Tam fiil deyince gerçekleşti, oldu o manada. وَلَمَّا كَانَ مَا أَرَادَهُ اللّٰهُ Allahu Teala'nın murat buyurduğu gerçekleşince, Allah tufan murat buyurmuştu. Ve garikal kuffaru ve kafirler, Allah'ı inkar edenler ve bir daha iman etmeleri de beklenmeyenler var diye hepsi gark olunca, boğulunca suda emseketis sema'u, sema emseket tuttu yağmurunu. Yani artık yağmur göndermedi. Ve gâral mâ'u, yeryüzündeki su da gâra. Yani gâra genelde böyle su çekildi yani toprağa. Evet, ve stevetis sefinetu, sefine gemi durdu. Evet, ala cebelil cudiyi, Cudi dağının üzerinde. Cebel dağ, Cudi zaten. Ve kîle, ve o arada şu ifade kullanıldı. Bu'den lil kavmi zalimin. Zalim topluluğa kahrolsun gibi bir şey. Bu'den, uzak olsunlar. Yani bu bu'den Arapçada bir beddua cümlesi oluyor. Bu'den, suhkan, öyle şeyler kullanırlar Araplar. Bu şeydi, bir deyim yani. Ama uzak dursunlar, def olsunlar, bu ifadelerin hepsi bunu hemen hemen karşılar. Zalim neye zulmetmişler? Hem kendilerine zulmetmişler, hem başkalarına zulmetmişler. En büyük zulüm de Allahu Teala'nın hukukuna zulmetmişler, haksızlık yapmışlar. Yani Allah'ın hakkı vardı, kulluk yapılması gerekiyordu. Ortak koşulmaması gerekiyordu fakat bunda da zulmetmişler. Ve kîle, ve dendi. Yine ayet-i kerimedir aslında. Ya Nuhu, ey Nuh, ihbit, yani in, bi selamın, güven içinde, kazasız, belasız. Hubut, bir şeyin mesela uçağın inmesine hubut diyorlar. Yumuşak yumuşak inme. Ve hebata Nuhun ve ashabus sefineti. Nuh ve hebata Nuhun, Nuh indi. Ve ashabus sefineti, gemidekiler de yemşûne, yürüyorlardı. Alel berri, kara parçası. Ber, bahrın tersi. Behr deniz, ber kara.
Yani yeryüzünde artık toprak üzerinde yürüyorlardı. Beselamin güven içinde. Yani o eski o tufan havası yok. Ve helekel kuffaru min kavmi Nuhin. Nuh'un kavminin o kafir kısmı, Nuh'un yani kendilerine gönderildiği kavmin kafirleri helak oldular. Yani öldüler, yok oldular. Fema beket aleyhimus semâ'u vel ardu. Bu da yine Kur'an-ı Kerim'de aslında geçen cümle. Ne sema ne ard. Fema beket yani ağlamadı. Beka yebki ağladı değil mi? Fema beket aleyhimus semâ'u vel ardu. Ne sema ne ard onlar için ağlamadı. Yani kendilerini çok büyük bir şey zannediyorlardı. Gittiler değil mi? Ne semanın ne ardın umurunda olmadı yani. Gibi bir şey. Gibi bir şey. Şimdilik çok da derinlemesine girmiyoruz. Lafzın manasını veriyoruz. Evet. Ve bârekallahu, Allah bereket koydu fi zürriyeti Nuh'un. Nuh'un zürriyetine, soyuna, arkasından gelen evlat, torun. Evet. Fenteşerat, onlar da intişar etti. Yani yayıldılar. Fil ardı, yeryüzünde. Ve mele'etil arda, yeryüzünü doldurdular. Ve kâne var idi fiha, Hazreti Nuh'un soyu içinde ümemin, milletler, yani milletler oluştu. Ve kâne fiha, Hazreti Nuh'un yine torunları içinde, soyu içinde enbiya, peygamberler vardı. Ve mülûkun, krallar vardı. Selamun ala Nuhin fil alemin. Selamun ala Nuhin fil alemin. Alemler içinde Hazreti Nuh'a selam olsun. Gerçekten de uzun yıllar uğraştı. Yine de kazanan o oldu. Karlı çıktı. Karşısında duranlar da çok zararlı çıktılar. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.